Merhaba arkadaşlar, benim adım Aselnaz.
Ben de Zeyna.
Bugün sizlerle evcilik oynayalım mı?
Hadi başlayalım. Önce size e, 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 hadi.
Bebeklerimizi göstereceğiz.
Bu, bu Gamze.
Şimdi
Bu da
bu, bu Damla, yakınlaştırayım, çok tatlı, gelin gelin.
bakın bunun ismi e, Zeyna, bu da Gamze, bu da Enna. Bakın çok tatlılar, öyle değil mi? Bu doktor gibi gösteriyor.
Bu bakın, bu da Yağmur, çok güzel. Bakın bakın, çok tatlı.
Hadi başlayalım oynayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi. Açacakmışım. Ben şimdi Aselnaz'ı arıyorum. Bir de okey. Alo. Tırırın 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 tırırın.
Alo, efendim.
Ee, ben size bugün geliyorum.
Tamam, çok iyi olur. Benim de canım sıkılmıştı.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay. Ben motorumu atlayıp gidiyorum. Hadi.
Hemen ben de arkadaşım geliyormuş. Ona bir şeyler hazırlayayım.
Şuna.
Şöyle elma kesmek istiyorum.
Bebekler her zaman kendi gider. Şöyle bindirelim şu bebeği. Bu da aşağı olsun. Ve bu da kendi motoruna.
Hemen
Birlikte giderler zaten.
elma.
Köpeki, köpeğimi alayım bari. Köpeğim çok tatlı. Bunu nerede koyacağım ki?
Elmalar.
Burada koyayım.
Hemen sofraya koyayım.
Tamam. Sonra da şu bebeği oturtturayım.
Ee, sonra armut yapalım.
Ee, şöyle oturtursam. Ee, tamam. Hadi gidelim çocuklar. Düştü bile. Ay, iyi misin? Düştü.
Zaman elma da koyalım, karpuzu da.
Tamam.
Hemen tabaklarımızı alalım.
Sonra da şöyle e, şöyle yapalım. Şöyle böyle böyle ellerimize gidelim.
Benim hazırlığım bitti.
Hadi gidelim çocuklar.
Hemen e, çocuklarıma süt hazırlayayım.
Köpeğimizi unutmayalım.
Bakın arkadaşım gelecek. Şimdi ikram ettiğim meyveler. Armut, elma, karpuz ve elma. İki tane elma koymuşum. Bir kırmızı, bir yeşil. Şimdi çocuklarıma süt hazırlayacağım. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle.
Hadi köpekçiler.
Gitti.
Şunu nerede koysam?
Gel kızım, oğlum, Can.
Şunu birazcık indirsem aşağıya köpeğimi. Kızlar alırlar. Şimdi e, onu fark edeyim.
Tamam, senin yemeğin bitti. Gel oğlum.
Nerede fark etsem? Şurada daha iyi olur.
Şöyle koyayım.
İn, şöyle. Tamam oldu.
Hemen evi de toplayayım gelmeden.
Sonra gelelim. La la. Çocuklar hadi iniyoruz.
Kahveleri de yaparım sonra.
Şimdi ben arkadaşımı bekliyorum. Kahvelerimi, meyvelerimi hazırladım. Kahvem pişiyor. Meyvelerim de gördüğünüz gibi burada. Hemen kahvelerimi koyayım.
Hadi.
Tamam.
Biz de şimdi geldik, motordan indik ve bebeklerimizden, e, bebeklerimizi arabasından e, indirdik ve köpeğimizi aldık. Hadi gidelim. Tüt tüt şimdi geçsem. Tüt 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 tüt.
Ay geldiler komşu. Tık tık. Ay çıkın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana kahve filan ikram edeyim dedim. Yersin, içersin değil mi?
Hı hı. Hadi. O anneymiş. Hı.
Ay geldim.
Bebekler gelin oturun.
Ah merhaba. Ben çocukların ablasıyım.
Hı, tamam. Ee, bu nasıl oturuyor ya?
Hemen ben kızım.
Oturmuyor ki. Köpekçiğimizin.
Beni, aa merhaba.
Merhaba.
Peki bunun canı.
Aa, köpeğin mi var senin?
Tabii. Hav hav.
Çok tatlı, kız mı erkek mi?
Hav. Ee, kız o kız. Hav.
Ha, ismi ne?
İsmi Hav. Ee, hoş.
Hmm, çok güzel. Dur ben anneme diyeyim biz de meyve alalım elimize.
Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Anne biz de alabilir miyiz meyve? Tabii ki. Abla sen istiyor musun?
Hav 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 hav.
Arkadaşım gel meyve alalım istersen.
Hav hav.
Ay, sana da yemek. Anne köpeğe yemek verebilir miyim? Tabii ki de. Ee, şey, sosis vereceğim.
Hav.
Al bakalım. Gel hadi arkadaşım. Armut.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben de. Ee, ben de mi armut yesem?
Köpekçik gel uy.
Ben de armut yiyeyim.
Köpekçik gel içeri gir uy.
Yedim ben de. Hadi gel şey yapalım.
Ha.
Dur şunu çöpe.
Senin kardeşin nerede?
Kardeşim bak burada.
Ee, bir kardeşin daha var mı?
Aa, yok.
Ama motoru süper.
Şimdi çocuklara atıştırmalık bir şeyler verdik. Kahvelerimizi içebiliriz. Aa kızım senin uyanacağını bilmiyordum.
Hadi.
Sana yapamadım. Al komşu. Dur kızım sana da yapayım mı? Yok anne ben kendime yaparım şimdi. Ay sen gel bak ben kardeşimi alabiliyorum kucağıma.
He, harika.
Sen de istediğini yapabilirsin.
Ben de diğer kardeşimi alabiliyorum ama çok ağır. Evet, çok büyük. Kaç yaşındaydı? Dört.
Bir, benim kardeşim de bir yaşında.
Ay çok tatlı değil mi?
Sizce çok tatlı değil mi bebeğim?
Baksanıza. Bakın ne kadar tatlı. Erkek mi?
Evet.
Erkek, erkek mi yoksa kız mı?
Erkek.
Aa, ismi ne?
İsmi Murat.
Benim, e, benim ismim Ella. Bu da Ga.
De Yağmur. Bununkine demiştim değil mi?
Hı hı demiştin.
Dur anneme diyeyim. Anneme diyeyim de bahçede oynayalım, olur mu?
Tabii.
Sen istersen anne bahçeye çıkabilir misin? Sen de sor annene.
Tamam. Anne, ben kardeşimle bahçeye çıkabilir miyiz? Tabii. Hadi arkadaşım gidelim. <laughs>
Oyuncak getirseydik keşke ama bir şey olmaz.
Saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Kim saysın?
Bilmiyorum.
Ben.
E ben de kardeşimi alayım mı? Annem bahçede oynamamıza izin veriyor kardeşim.
O çok... Aa, tamam.
Tamam bak geldi kardeşim de.
Hadi saklambaç oynayalım. Sen kardeşini sakla, ben de saklıyorum.
Biz beraber
Hadi siz ve siz beraber saklanın. Ay biz biz
kahvelerimizi içmeyi unutmuşuz ya. Annemiz bize de yapmıştı. Sütlü.
hadi gidelim.
Hadi gidelim içelim kuru şeylerimizi.
Benim tuvaletim geldi.
Ben kahvelerimi yapmıştım. Biz içelim en iyisi. Anne ben kendime kahve yapabilir miyim? Tabii ki kızım. Ben kalkıyorum. Şöyle rahat yapamadım arkadaşlar. Hmm, bardak kalmamış mı? Hepsi makinede herhalde. Bakayım. Evet makine. Ben kendime yapamadım. Makinedeymişler. Tamam kızım ben sana yapıp şu bardağı yıkarsın. Anne. Anne acıktım. Tamam dur sana süt yapayım. Arkadaşlar ben oğluma süt yapmaya gidiyorum. Oğlum da bu. Göstermiştik size. Hemen ablanın kucağına geç. Şöyle. Hemen ben de sütünü hazırlayayım. Şöyle. Ay düştü bir tane. Sütünü de alayım. Şşt. Hemen. Sonra içine koydum. Oğluma vermeye gidiyorum. Oğlum neredesin? Buradayım anne. Gel bakalım hadi iç. Tamam mamanı bitirdin. Hadi şimdi oyun oynamaya gidebilirsin. Abl ablam nerede? Buradayım anne. Anne bana su verir misin? Ee, bardak yok mu? Makinede var. Ha, senin kahve yaptığın şey temiz mi? Ondan içebilir miyim? Tabii. Hadi git doldur. İçtim anne. Aferin kızım. Anne, arkadaşım nerede? Arkadaşım.
Efendim?
Gel hadi bahçeye çıkmaya devam edelim. Kardeşim gelmesin. Olur mu?
İyi. Tamam ay ay ne oldu kardeşim?
Ay.
Süt, süt mü?
E, evet süt istiyor. Sizde süt var mı?
Var tabii ki. Hemen vereyim anneme. Heh. Şunu yıkayayım vereyim. Benimki bitti. Kızım sen verir misin? Tabii ki. Hemen şuradan almış. Doldurdum. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar evciliğimizi oyn sevdiniz mi? Biz siz sevdiyseniz biz her gün oynarız sizin için.
Ee, e, ne dersiniz diğer günde siz bize gelin?
Çok olur. Bir anneme diyebilir miyim?
Tabii.
Anne diğer günde hala teyzelerime gidebilir miyim? Tabii ben de gelirim hem de ablan kardeşin. İzin verdi.
Ee, biz de şimdi, şimdi e, kızlar, bebekler oyun oynayacak. Sonra da eve gideceğiz. Yarın onlar, yarın onlar bize gelecekmiş. Yarın Aselnaz'a ben, bugün Aselnaz'a ben geldim. Şimdi sıra sıra onlarda bize gelmeye de. Şimdi hadi çocuklar oynasın.
Biz Zeyna'ya gideceğiz ama yarın çekeceğiz videoyu. Videoyu bizi izlersin.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Öptüm sizi. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.